Selam başkanım.
Ay Mustafa da burada. Aman yarabbim ya.
Engin de, Engin de burada başkanım.
Engin de burada.
Hepimiz buradayız.
Oo, Engin.
Sıkıntı yok başkanım, buyur.
Engin. Engin iyi yapıyorsun ha. Yani şeyi buldun.
Tabii tabii.
Ayarı buldum. Tamam.
Kan şekerimiz düştü.
Başkanım buradayız.
Hep beraberiz. Ayarı bulduk.
Ayarı bulduk. Tamam. Tamam, hoş geldin, hoş geldin. Buyurun. Sıcakta beklet, hakkı ziyade arkadaşlar. Anca yetiştik. Selamünaleyküm. Hoş bulduk, sefa bulduk. Ablalar.
Şunları o tarafa.
Hadi ya Allah bismillah. Hemen. Daha fazla bekletmeyin sizi. Buyurun.
Oradan alsın insanlar. Buraya gelmesinler.
Şöyle.
Pardon.
Sayın Başkanım bakar mısınız verirken? Teşekkür ederim.
Haydi bismillah. Biraz daha vereyim. Dur.
Başkanım Konya'dan geliyorum.
Hoş geldin. Ona göre dur, sana nasıl vereyim o zaman ben? Hepsi güzel be.
Çok beğendim.
Baksana.
Tebrik ederim.
Sanat, sanat, sanat eseri gibi sanat.
Konya'da bu tarz aktiviteler yapılır. Evet,
Tamam, bitir ki tekrar gel. Bitir tekrar gel.
Konya. Gel yavrum.
Öyle mi? Hoş geldiniz Konya'dan.
Abla çekil kameranın önünden. Abla çekil kamera.
Evet.
Soldan git abla. Soldan git ablacığım. Ablacığım soldan geçer misin ablacığım?
Böyle alalım. Buyurun. Al, sağ olun. Acele acele beklet. Sıcakta bekletmeyin. Çabuk. Çabuk şey sus.
Abla gelir misin? Gelir misin?
Gel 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 ablası.
Abla gelir misin?
Ablası gel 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 gel. Gel.
Yağmur al bak ağırlaştı. Ağırlaştı yağmur ne oldu sana?
Tamam tamam tamam.
Başka almayacağım.
Tamam.
Biraz sonra, biraz sonra.
Tamam.
Hemen vereceğim.
Hemen hemen.
Az sonra. Buyurun buradan alın, yiyin, ben size vereceğim biraz sonra.
Evet.
Geldim abi, gel.
Haydi.
Ver çatal kaşık. Çatal kaşık. Çatal kaşık verelim.
Evet.
Gel böyle almak isteyen.
Afiyet olsun.
Buyurun.
Hadi bakalım.
Hocam dalacağım abi.
Evet.
Abla ilerler.
Arkadaşlar oradan bir tabak ver. Tabak ver.
Ver kaseleri ver.
Millete tabak ver. Ha.
Verin kaseleri.
Afiyet olsun. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hadi bakalım.
Al başkanım. Al başkanım. Al başkanım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Biraz daha vereyim ha. Tamam. Haydi.
İlerle ilerle abi ilerle.
Gelsene İsmail Başkanım ya.
Başkanım iki başkanı yapalım.
Aslında tabaklı bu daha güzel oldu. Bak. Bak böyle daha güzel oldu. Bu güzel oldu böyle. Afiyet olsun. Nerede? Nerede? Al ver.
Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim, veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Bereketli eyle. Hakkıyla ifa edenlerden eyle. Bizlere birlik, beraberlik, kardeşlik nasip eyle ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi payidar eyle, daim eyle, kaim eyle. Ya Rabbi bizlere sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle. İstikamet üzere yaşamak nasip eyle. Devlet başkanlarımıza da isabet nasip eyle. Hayırlar nasip eyle. Devletimizi payidar eyle. Harici ve dahili bütün düşmanlardan muhafaza ve emin eyle. Rabbi ic'alni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hazirun, çok kıymetli belediye başkanlarım, ilçe başkanlarım, kıymetli katılımcılar, her birinizin Muharrem ayını tebrik ediyorum. Mevlam Muharrem ayımızı kendi rızasına uygun ve kendi çerçevesinde ışık tutan bir ay olmasını temenni ediyorum. Çünkü Muharrem ayı bizim için bir hüzün, bizim için bir dönüm noktası, bizim için yeni bir diriliş noktası, bizim için yeni bir sevgi, muhabbet, kardeşlik noktası. Muharrem ayı yeniden var olmanın adeta bir arefesi, bir başlangıç noktası olarak bütün Müslümanların gönlüne yer etmiştir. Çünkü Muharrem ayında şehitlerin efendisi, Peygamberimizin torunu, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın evlatları, Hazreti Hüseyin radıyallahu anh şehit edilmiştir. Hazreti Hasan şehit edilmiştir. Ve Kerbela şehitlerimiz bugün yıllar sonra hayır ile, dualarla Yad edilmektedir. Ve bugün aynı şekilde tekrar aşure günümüzdür. Aşure günü bütün nimetlerden her birinden karıştırılıp farklı bir tatlıyla insanlığa sunum günüdür. Yani aynı zamanda bu tekrar insanlığın doğuş günüdür. İnsanlığın doğuş günü aşurenin hayırlı olmasını, Kerbela'nın hayırlı olmasını, Kerbela'nın bütün insanlığa kardeşlik, sevgi, muhabbet, birlik getirmesini, inanan insanlar için bir dönüm noktası olduğundan bütün inananların bu dönüm noktasını iyi okuması, iyi bellemesi ve bunu iyi yad etmesi bir insani ve inanç görevidir. Mevlam bu inancımızı ziyade eylesin ve bu güzel Muharrem ayımızı yad etmeyi, ders almayı, ibret almayı, zalimlere karşı dik durmayı, mazlumların yanında olmayı, ezilenlerin elinden tutmayı, ezenleri de bir dağ gibi karşısında durmayı bizlere nasip etsin inşallah. Mevlam birliğimizi, sevgimizi, muhabbetimizi arttırsın. Her birinize afiyet olsun. Hayırlı günler diliyorum.